Üzerine düşen duygusal sorumluluğu Sivas halkı 2009'da yapmıştır. Rahmetli Genel Başkan'a karşı ahde vefa duygusuyla hareket edilmiştir. Ama artık gerek şehir milliyetçiliği düşüncesiyle gerek ülke milliyetçiliği yapıyorsak, öyle düşünüyorsak iktidara tek vücut olarak cevap vermek zorundayız.
30 Mart'ta yapılacak olan yerel seçimlerde MHP Sivas Belediye Başkan Adayı Dr.Kürşad Ergün gezi ve çalışmalarını hızlandırdı.
Milleti özelleştirdi, özelleştirdi. Asgari ücretine kadar geçinir. Atatürk'ün yaptığı şeyleri hep sattı.
Doğru söylüyorsun. Buna dur dememiz lazım. Başka çaremiz yok.
MHP'nin gençliğinden başkası çıkmaz.
Bu kapsamda Ergün esnaf ziyaretleri, dernek ziyaretleri, ev toplantıları, TV programları derken yoğun bir tempoda çalışmalarını sürdürüyor. Çalışmalar kapsamında şehrimizde Selçuk İşhanı, Bölge Esnafı ve Emekliler Derneği'ni ziyaret eden Ergün, Sivas'ın çehresini değiştirecek, işsizliğe son verecek projelerini halka anlatarak destek istedi.
Bu da bizim gözlerinin içi gülüyor.
Çalışmalar kapsamında Emekliler Derneği'ni ziyaret eden Ergün, emeklilerimizin sıkıntılarını biliyoruz. Sivas'ta emeklilerimiz için projelerimiz hazır. Örneğin emeklilerimizin toprakla buluşabilecekleri, üretime katkı sunabilecekleri ve vakitlerini hoşça geçirebilecekleri doğayla baş başa hobi bahçeleri yapacağız dedi.
Ben Milliyetçi Hareket Partisi'nin daha önce de il başkanlığını yaptığım süredeki dönemi de değerlendirirseniz bu bilinçli olarak yapıldı. Neden? Burada insanları aç bırakın, sosyal yardımlaşma, dayanışmayla onları suistimal edin. Cahil bırakın, dini duygularıyla suistimal edin. Şimdi peki 12 senelik bir AKP iktidarının ülke genelinde gerek yurt içinde gerek uluslararası alanda yaptığı yanlışlara tek direnen ve itiraz eden parti Milliyetçi Hareket Partisi. Bunu artık tartışmaya bile gerek yok. Peki Sivas özeline indiğinizde zaten cahil ve parasız bırakılmış bir kitle var, suistimal edilen. Onun dışında kalan da Milliyetçi Hareket Partisi'nde toplanması ve yanlış yapan bir iktidara cevap verilmesi gerekirken maalesef Türk milliyetçilerini ve ülkücüleri özellikle bu şehirde de parçalı bir görüntüde olmasına sebep olanlar var.
Evet.
Bu artık sandıkta birleşmek zorunda.
Yaşlı ve yalnız yaşayan vatandaşlarımızın temizlik, bakım gibi ihtiyaçları belediyemiz ekipleri tarafından karşılanacak. Düzenli ziyaret edilerek ilaçları, ev temizlikleri, hatta gerekiyorsa yemekleri dahi yapılacak. Yıllarca emek vermiş insanımıza yaşı ilerledikten sonra gerekli tüm desteği sağlayacağız diyen Ergün'e emeklilerden büyük destek geldi.
Burada insanları üzerine düşen duygusal sorumluluğu Sivas halkı 2009'da yapmıştır.
Rahmetli Genel Başkan'a karşı ahde vefa duygusuyla hareket edilmiştir. Ama artık gerek şehir milliyetçiliği düşüncesiyle gerek ülke milliyetçiliği yapıyorsak, öyle düşünüyorsak iktidara tek vücut olarak cevap vermek zorundayız.